Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni karelerle karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den muhteşem kareleri bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel evliler ve evliliklerinde çok mutlular. Herkesin dört gözle izlediği ve beğendiği oyuncular. Biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel sevenler için muhteşem kareleri her daim sunmakta devam ediyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.